Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar. Şöyle avlumuz donmuş vaziyette. Köpeğimiz, yeni bir köpeğimiz var artık. Önceki köpeğimiz on dört yaşına falan gelmişti. Veya on üç yaşındaydı. O rahmetli olunca böyle bir köpeğimiz geldi. Şimdi bugün ee, bir komşumuza refakat edeceğiz diyelim bari. Hayvanların bokuyla dolu olan romorkunu dökmeye gidecek. Gideceği yol biraz sorunluymuş. Biz de kalırsa eğer onu çekmek için yanında gideceğiz. Hava şu an eksi değil, belki artıya çıkmıştır derece ama yine de hava soğuk. Traktörümüzü bir çalıştıralım. Şimdi kolay bir çalışma olacaktır çünkü ben bunu dün çalıştırdım. Aşağı yukarı yirmi dört saat oldu. Basalım. Evet, rahat bir şekilde çalıştı diyebiliriz bu hava şartlarına göre. Şimdi o biraz çalışsın. Biz kapılarımızı açalım. Avlumuzun burası donuk. Ama şu ileride güneş vuran yerde erimeye başlamış. Bir de köpeğimizi bu tarafa bağlamamız lazım. Çünkü çıkarken önümüze geçiyor bizim. İşe başladığımızda tekrar görüşelim. Evet, gittiğimiz yol burası. Burada da hala don var. Bayağı olacak gibi duruyor. Komşumuz arkamdan geliyor. Ben tabii önde kaldım. Yandan geçmeye yer olmadığı için. Arkadaşlar romamızı götürdük, döktük, geldik. Ama o anda video çekemedim. Çünkü bana ihtiyaç kalmadı. Yani boş yere gitmiş olduk ama emniyet amaçlı gidip gelmiş olduk. Bir şey olursa çekecektik zaten. Başlarken dediğimiz gibi refakat etmeye gittik biz. Traktöre ve romorka. Şimdi biraz şöyle evimizin arkasını çekelim dedim. Şu iki trafik işaretinin olduğu yerde köprü var tam elektrik direğinin hizasında. Oradan dere akıyor. Şöyle suyu görebileceğiniz bakalım. Yakınlaşalım biraz. Şuradan bakın. Şuradan su görünüyor. Buradan aşağı geçip şuradan böyle daha çukurdan akmaya devam ediyor.
Bu aralar pek fazla bir işimiz olmuyor. Öyle işte dün çektiğimiz video gibi su yolu açma ya da oo, avcılarımız var galiba yakınlarda. Görünürde bir şey yok gibi ama biraz sürpriz işler olursa böyle yerlerde işte video çekmeye uğraşıyoruz. Bugün gittiğimiz yerde dediğim gibi bize ihtiyaç olmadı. Biraz macera olsaydı iyi olacaktı ama bir şey yapamadan geldik geri. Bugünlük böyle kısa bir videomuz oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir günde başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. İyi günler.